Ah, bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Medeniayi kanalına ve Necrobarista'nın final fincanlarının üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, hatırlarsanız bir önceki bölümde burada bulunduğumuz yerin biraz daha artık olayını anlamıştık. Artık devam edelim. Hadi bakalım. Bir önceki bölümde Mehdi e, bir şey demişti. Buraya çok fazla ruh geldi ve onları yani verilen süre zarfında burada çok bıraktık. Ve bu süre zarfında bize çok borç birikti. Burada tam olarak yani ne gibi borçtan bahsediyor? Neden yirmi dört saat verdiler? Ya da bu yirmi dört saatin anlamı ne? Ya da bu zaman konseyini tam olarak olayın onu hala anlamadık ama ilerleyen bölümlerde onları çözeceğiz umarım. Tamam, buraya atlamıştık. Tam burada kalmıştık. Bekle. Ölü insanlar yine de sarhoş olabilirler değil mi? Başka ne sebeple alkol servis ettiğimizi sanıyorsun? Para kazanmak için mi? Ee, evet. Dur bakalım. Bir kere cüzdanım yanımda mı? Bundan şüpheliyim. Hayır, yanımda değil. Bu nasıl oluyor? Neden elbiselerim üzerimde ama ceplerim içindekiler yerinde değil? Bilmiyorum dostum. Herkesin deneyimi farklı. Ölüm pek fazla kuralı takip etmiyor. Aklıma gelen tek evrensel kural burada kalmayacağındır. Neyse ki insanlar genellikle elbiseleri olmadan buraya gelmiyorlar. Oo. Hmm. Peki içecek ne oldu? Sanırım bana sek, sek vodka veya başka bir şey vereceksin değil mi? Nedenmiş o? Karmaşık içecekleri yapmayı sevmiyorsun. Haha hayır dostum. Zayıflıklarını örtbas etmek isteyen orta halli herifler için saçma sapan kafein katkılı içecekler yapmayı sevmiyorum. Laf mı soktu bu? <laughs> Az önce bize. Mantık dahilinde memnuniyetle bir kokteyl hazırlayabilirim. Ah tamam. Peki elinde ne var? Aklına gelebilecek her şey, şey şeyde var. Hatta daha fazlası. Kusura bakmayın bir saniye. Mikrofonu biraz. Bir naneli viski içebilirim. Hey. Dışarıdaki ne? Dışarıdaki derken? Dışarısı mı? Yanımda duran biri var. Ah kahretsin, ne oluyor ya? Meydi. Neler oluyor? Kim o? Haydi şu içeceği hazırla.
Aa, ilk bölümde gördüğümüz adını hatırlamıyorum, kusura bakma. Günaydın. Ha, selam. Merhaba yakın zamanda ölen kişi. Hey, şu kafandaki şapka seni şey gibi şey gibi gösteriyor. Şey... Ee, kanka o şapka değil ya. Daha bir sene önce dışarıda durduğuna emin edebilirim. Peki nasıl öldü? Sana da günaydın. Net. Saat öğleden sonra beş Madeline. Defol git net. Oo, ortalık karışacak gibi ha. Ne diyorsunuz? Tam adım bu değil. Değil mi miydi? Che öyle olduğunu söylemiş ve Che asla yalan söylemez. Hiçbir zaman demedi bunu. Ortalık karışacak. Kaçsak mı? Şey hayır. Ama denemeye değerdi. Neyi denemeye? Aa, beni dengesiz bir anımda yakalamaya mı? Ona yakın bir şey. Dostum şu anda dengem öyle bozuk ki hafif bir rüzgar bile beni aşağı alaşağı edebilir. Beni zorlama. Hey, bu naneli kokteyl harika. Sadece bunu da konuşmaya dahil etmek istemiştim. Kanka şu an hiç yardımcı olmuyorsun ha. Dün akşam maçı izledin mi? Evet. Carlton yine Hollywood'u yendi. Umurumda değil. Of. Sadece muhabbet etmeye çalışıyorum. Bir ara sen denemesin. Bu karakterin olayını tam olarak anlamadım. Belki... Senin için değil bu arada. Daha önce hiç havada handlingen gelmemiştin. Ne istiyorsun? Fazla bir şey değil. Bir ara Che ile konuşmak istiyorum ama bekleyebilir. Ne de olsa kendisi kayıp. Aa, gözlerim. Kusura bakmayın. Ama ben duştan çıktığım için biraz gözlerim şey yanıyor. Arkasından arama ekibi göndermeyi mi planlıyorsun? Gönderebilirim. Eski bir arkadaşı bazı tren raylarının üzerinde gezinmesine izin vererek. Kaybetmek yazık olurdu. Evet. Kes sesini. Son gördüğümde üst kattaydı. Peki sen en son ne zaman onu gördün miydi? Beş dakika önce. Söylesene. Neden böylesin? Ne dedin? Onu en son üst katta çıkarken gördüm. Yani herhangi bir şey bir yerde olabilir.
Bazı hükümlülükler nereye giderseniz gidin sizi takip etmenin bir yolunu bulur. Fazla uzağa gidemez. Bir dakika, Chain tam olarak bir sorun mu var? Onu sıkı kontrolüm altında tutuyorum. Ve bor ve borca gelince. Aha. Seni ilgilendirmez. Galiba duymadın. Seni ilgilendirmez. Şey. Aşağılık arkadaşın net geldi. Hey. Ben aşağılık değil. Güzide bir beyefendiyim. Oğlum Çey tam olarak nasıl bir şey ya? Bir saniye aşağıdayım. Evet tabi ama, ama aynı zamanda ölüm konseyi için çalışıyorsun. Yani güzide bir beyefendi olsan bile şu, bu sıfıra indiriyor. Ölüm konseyi dediğiniz şey... Ölü insanların yaşadığı yer için bir şehir konseyi gibi bir şey mi? Evet ama toplanması gereken tek çöp tam karşımda duruyor. Oo. Bu herif mi? Ben mi? Hayır. Sen. Oo. Çöp olan sensin Ned. Çöp sensin. Sensin işte. Ned cehennemden gelen çöpçü. Çünkü konsüler çöp toplar. İşin esprisi burada. Abi ortalığı germeye gerek var mıydı cidden? Kafası bile çöp kutusuna benziyor. Tamamen yerinde. Ned sessizliğini koruyor. Hıh. Ben cehennemden gelmiyorum. Umurumda değil. Ve açıklığa kavuşturmak gerekirse Ned, eğer şimdiye kadar açıklığa kavuşturmadıysak diye söylüyorum. Sen bir çöpsün. Evet anladım. Şeyin gelmesine kadar sürer biliyor musun? Bilmem. Yukarıda işiyle meşguldü. Evet, ondan yaklaşık beş tane et bıçağını saklamam gerekti. beş tane et bıçağımız olduğunu bile bilmiyordum. <laughs> Geldi. Biraz sessizsin dostum. Ne zamandır orada oturuyorsun? Fark eder mi?
Aa, şey, çalışanım bana çok kaba davranıyor. Yani eğer bana söylediklerinin bir kısmını duymuş olsaydın ki duydum büyük ihtimal. Ona demek istediği... Ah, çalışanım. Evet. Arayı kapatmamız gerekiyor. Anlamadım. İşi bıraktı mı? Meydi bir mücadeleden uzak duracak biri değil ama öyle yapsaydı da bunu yapan ilk kişi olmazdı. Çıkış. Ara yetersizlikten onu kovdun mu? Ha, bilakis. En son ziyaret ettiğinden beri kafenin yönetim yapısında yeni bir yapılanma yaşandı. Oh hayır. Sakın bana hepsini ona verdiğini söyleme. Verdi bile. Tamam, söylemem. Sana daha önce anlatmaya çalıştım dostum. Hey, başka kim naneli kokteyl seviyor? Abicim sen bir dur ya. Çünkü bu harika neredeyse işim bitti dilimde uyuştu ve bunun olayını çok merak ediyorum. <laughs> Bu şey ee, neden ona mahalle yanarken, pardon, Titanic gemisi batarken şey şarkıcılar. Tartışmak istediğim bir şey mi vardı? Tüm bunları konuşmadan önce bir içkiye ihtiyacım var. Tabii. Her zamankinden mi? Evet, lütfen. Nasıl oluyor da ona kıvırcık pipet veriyorsun? Evet, şey. Kafeyi bu kişiye nasıl ve neden devrettiğin hakkında bana bir hikaye uydur bakalım. Şey. Herkesin bir fiyatı vardır. Benim fiyatımda bir kıvırcık pipet olamaz mı? <laughs> Dostum. Eğer uyuşuk dudakların hakkında şikayet etmeyi bırakacaksan ki edeceğini pek sanmıyorum. Sana iki tane kıvırcık pipet bile verebilir, veririm. Evet. Hmm. Bunu neyle yaptın? Malzemelerin yarısını bulamadım. Ben de içine bir sürü ergotu ve acı biber çekirdeği kattım. Ney? Yine de içinde malzemelerin bir kısmı var ama yani hiç olmazsa ruhen bir naneli viski. Peki içinde hiç nane veya viski var mı? Yok. Hem de hiç. İşte kesinlikle nane yok. O zaman niye naneli ve şey e, viski? Ve mitolojik viskinin varlığını ne onaylayabilirim ne de reddedebilirim. Ama daha önceden ergotu istemiştim, buyur işte. Görev tamamlandı.
Yapma be kızım ya. Maydi. Çok hızlı bir şekilde çok sarhoş oluyorum. Ergoto insana bunu yapar. Gel bakalım, sanırım biraz uzanman gerekiyor. Çocuk yeşile döndü anasını satayım. Öldü lan bu. Kişan, yaşıyor musun lan? Adam yeşile döndü. Sana biraz su getireyim. Bir öküz kadar <laughs> güçlü. Aa, bu bana şey hatırlattı. Ee, Phineas Web'i hatırlıyor musunuz? Ee, Doofenshmirtz'ün bir tane bölümü vardı. Neydi bölümün adı ya? Ee, brokoli herkesi sağlıklı beslenmeye yönlendiren bir icat yapmıştı. Sağlıksız mı ya da tam hatırlamıyorum. Ve orada bu söz geçiyordu. Bir öküz kadar güçlüyüm diye. Oha, o aklıma geldi. Uzanmaya ihtiyacım yok. Kişan dostum. Mümkün olan çok bir şekilde uzanmalısın. Yeşile döndün. Arkadaki kabinlerin birinde ayılabilirsin. Rahat ve sessiz bir yer. Hık. Seninle dövüşürüm. Hayır, dövüşmezsin. Hadi ayağa kalk dostum. Lanet olsun. Eğer bunu bana daha önce söyleseydin iyi olurdu. Muhtemelen. Bunun hakkında hiç çok endi- bunun hakkında çok endişelenmiyorum. Ne de olsa kafenin tüm bu durumuyla ilgili olarak Maid'in nasıl bir işe bulaştığını biliyordu. Bir işi çekip çevirmeyi anlamasının biraz vakit alması da doğal. Lanet olsun. Gerçi biraz köpek maması gibi değil mi? Bazen sadece bir köpeğin akşam yemeğine uygun bir yemekte sonuçlanan bir mutfak kazanınız, kazanlarınız olur. Bazı köpekler ve daha az yiyeceğini hak ettiği fikrine kazarlar. Ancak çoğu veren yemeğe eyvallah demeye razıdır. Oh, elbette. Ama daha iyi hale gelecek. Buna inanıyorum. Dediğim gibi bunun hakkında çok endişelenmiyorum. Şey... Şimdi bu konuda hüküm vermezsen iyi olur. Maalesef resmi iş için buradayım. Oh! Sana pipeti vermemeliydim o zaman. Hayır, vermemeliydin. Çok aptalca görünüyorum.
Tam olarak nasıl bir şey bu ya? Nasıl bir vücudu var? Bundan, bundan kurtulmam, kurtulmam ister misin? Bu sadece May'di. Bunu, bunu, bunu bu konuşmayı raydan çıkarmak veya beni aptal gibi göstermek için kullanmayacaktır. Pipet mi? Hayır, biraz duyduktan sonra sana bir tane pipet alırım. Normal bir insan gibi su içebilirsin. O zaman kirli bulaşıkların içine koyar, koyarım. Hop. Aa, kayboldu. Bu iş için yaptığın fedakarlıklara bak. Hey, bu iş sayesinde benimle tanıştın değil mi? Yani bu iş o kadar da kötü olamaz. Oh, dediğim gibi. Neredeyse. yüz yıl önceydi. Vay be, gerçekten mi? Hatta daha uzun. Ölümsüz olduğunda zaman su akıp gibi geçiyor ha. Yarı ölümsüz diyelim biz ona. Bu eski külüstürün son kullanım tarihi daha gelmedi. Bu ölümsüzlük neyle ilgili? Hey, daha fazla bitki almalısın. Kes sesini. Ulan Ken, umarım iyi olursun. Kaç dakika olmuş? on yedi dakika olmuş. Devam edebiliriz. Çok pardon, bir saniye, niye böyle oldu? Heh. Özür dilerim, devam et. Ölümsüzlük mü? Bu diyarda mı? Sana, sana emanet edebileceğim bir şey olmadığı kesin. Aa, benim gibi huysuz bir ihtiyarın yüz sene içerisinde gençlere kaba davranmasını görmek istemez misin? Gerçekten de istemem. Onlar mı çekiyor lan bana? Neyse. Uzak geleceğin amatör ruh çağırıcılığı ihtiyacı yok. Sen kaybedersin. Hey! İkiniz üst kata mı çıkıyorsunuz? Aslında bakılırsa... Ned'in gerçekten de seninle görüşmesi gereken önemli bir şey var. Ned'in? Şu bukta kafanım mı? Oh! Borcun hakkında konuşuyor olan... Evet biliyorum. Ne olmuş ona?
Meydi? Zamanı geldi. Neyin zamanı geldi? Biz altı yüz saatten daha fazla borç. Daha fazla borç. Oha! altı yüz saatten daha fazla borçlusun mu? Ne diyorsun ya? Şey bir sözleşme imzaladı. Ya saatler ya kafe. Kafeyi vermem lan. Kafe senin. Yani borçlar da senin. Ve bu gece buraya borcu tahsil etmeye geldim. Oğlum altı yüz saatten sonra ödeyelim, kafayı mı yediniz siz? Bu galiba burada e, saat kavramı yani para ya da ne bileyim bir şey olarak geçiyor. Tam olarak anlamadım. Ama ya para niyetine geçiyor. Ya da bir büyük gibi bir şey. Tam olarak yani onun gibi bir şey sanırım.
I gave it all away, and now has come the day. There's nothing left.
Hadi ilk bölümün sonu. İlk chapter bitti mi?
I waited here so long. I listened for your song and fell right through what you said. There's nothing left to give. Nothing left to give. There's nothing left to give. Nothing left to give.
Ve asıl oyun şimdi başlıyor. Hadi bakalım. Karakterleri hafiften tanıdığımıza göre bir sonraki bölümde asıl hikayeye başlayacağız. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Wow. Heh, başarımla kazandık. Ziyaret. İki kere ölmek mümkün mü diye. Bir sonraki bölümde devam edeceğiz.